Merhabalar, bugün size The CAFO isimli bir kitaptan bahsetmek istiyorum. 2010 yılında basım yapılan bu kitap Daniel Inhofe tarafından editörlüğü yapılıyor. Özet olarak şunu söylüyor: endüstriyel hayvan fabrikalarının trajedisini bize anlatıyor. Ben de bu kitapta bir kısmı özetleyerek size aktarmaya çalışacağım. Burada özetleyeceğim kısım da özellikle hayvancılık endüstrisinde sanayileşme ve yoğunlaşma ve bunun getirdiği problemlerden bahsetmek istiyorum. Şimdi endüstriyel atık dünyaya baktığımız zaman birkaç devasa şirketin kontrolüne girmiş durumda. Bu güç yoğunlaşması küçük ve bağımsız üreticileri piyasadan dışarı iterken tüm tedarik zincirini ise son derece düşük kar marjlarıyla çalışmaya zorlamakta. Ekonomik baskı yönüyle incelendiği zaman büyük perakendeciler ve fast food zincirleri sahip oldukları devasa satın alma gücüyle et paketleme ve işleme tesislerine ödedikleri fiyatları sürekli düşürüyorlar. Bu şirketler de maliyet baskısını hayvan yetiştiricilerine yansıtmakta, yani çiftçilere. Ayakta kalmanın tek yolu ise ölçek ekonomisinden geçiyor. Yani giderek daha büyük tesislere devasa hacimlerde hayvanlar işlemek. Olumsuz sonuçlarına bakacak olursak bu model birçok ciddi probleme yol açabilmekte. Amerika örneğinden gidecek olursak birincisi hayvan refahından bahsediyoruz. Hayvanlar dar, çoğu zaman sağlıksız koşullarda tutulmakta. Örneğin hiç otlamayan süt ineklerinden bahsedebiliyoruz. Yemle beslenip hızla büyütülen sığırlardan bahsediyoruz. Diğer yandan çevresel zararları da var elbette. Büyük ölçekli işletmeler ciddi kirlilik yaratmaktalar. Süt çiftliklerinden kaynaklanan hayvan kirliliği, su ürünleri yetiştiriciliğinden kaynaklanan atıklar bunlara örnek verilebilir. Halk sağlığı ve riskleri bakımından ise hacim ve hız baskısı patojenik bulaşma riskini artırmakta. Örneğin E. coli veya HACCP gibi yeni güvenlik protokolleri bulunsa bile bunların maliyetleri küçük işletmeler için çoğunlukla karşılanamaz düzeylerde. Yerel sanayinin kaybı da söz konusu elbette. Makalede bir zamanlar gelişen Kaliforniya'nın yerel et paketleme sanayinin çöküşü örnek gösteriliyor. Bunun nedeni büyük zincirlerin Iowa Beef Packers'ı gibi eyalet dışındaki devlerden daha ucuza et temin edilmesi göstermekte.
Tüketicilerin rolü oldukça önemli elbette. Belgede mevcut sistemin nihayetinde tüketicilerin ucuz gıda talebi tarafından şekillendirildiği vurgulanmakta. Eğer Amerikalılar daha sürdürülebilir, etik ve yerel bir gıda sistemi istiyorsa bunun için daha fazla ödeme yapmaya istekli olmaları gerekli olduğu belirtiliyor. Şimdi bölüm bölüm analizler var kitapla ilgili kısımda. Bunlardan birincisi süt endüstrisi. Burada şunu görüyoruz. Büyük batı süt çiftliklerinin koşulları anlatıyor. Binlerce kapalı alanda tutulan inek, sağlık problemleri, çevre kirliliği ve ülke çapında sütü yerelden daha ucuza satmaya zorlayan ekonomik baskılar gösterilmekte. Et endüstrisi yönüyle bakıldığı zaman burada da büyük olmanın, yani büyük ölçekli olmanın önemli olduğu vurgulanmakta. Kurumsal yoğunlaşmanın tarihi açıklanıyor. Perakendecilerin nasıl güç kazandığı, et paketleyicilerin dev hacimlere işletmeleri zorladığı anlatılmakta. Düşük kar marjları, piyasa dalgalarına karşı kırılganlık ve küçük işletmeleri daha da zorlayan yüksek düzenleme maliyetleri ele alınmakta. Su ürünleri yetiştiriciliği yönüyle bakıldığı zaman endüstriyel balık yetiştiriciliği, yani mavi devrim tanıtılıyor. Ancak bunun da karasal fabrika çiftlikleri ile benzer sorunlar yarattığı savunuluyor. Kirlilik, yaşam alanı tahribatı ve yabani balık popülasyonlarına zarar verildiği belirtilmekte. Özetle bu ilgili kısımda şunlar anlatılıyor. Modern endüstriyel tarıma eleştirisel bir bakış sunmakta. Ucuz gıda arayışının üreticiler için ekonomik olarak kırılgan, hayvan refahına zararlı, çevre için yıkıcı ve halk sağlığı açısından riskli bir sistem yarattığını savunmakta.